yüz yıl daha bu savaş sürse P K K P K K olarak orada kalacak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ordusu ordusu olarak orada kalacak. Olanlar her gün taşıdığımız tabutların içindeki gencecik bedenlere, gencecik çocuklara olacak. yüz yılda sürse yüz bir yıl sonra yeniden müzakere, diyaloğa dönülecek. Ve şu, tam da şu noktadan başlanacak. Daha ileri, daha geri bir nokta değil. Yine özgürlükleri konuşacağız, yine demokrasiyi konuşacağız, yine halkın hakkını konuşacağız. Bunu uzatmanın, her gün insanların ölümüne yol açacak bu savaşı uzatmanın kime nasıl bir faydası olabilir? Biz H D P olarak bu yüzden çağrılarımızı sürekli tekrarlıyoruz. Eller mutlaka tetikten çekilmeli, silahlar susmalı ki müzakere koşullarında yeniden görüşmeler başlayabilsin. Masadan kaçmak, masayı devirmek erdem değildir. Ortada bir masa dururken, konuşmaya hazır bir örgüt varken, onun lideri Sayın Öcalan varken ille de ben silahla bu işi çözeceğim demek büyük bir yanılgıdır. İnsan kaybıdır, zaman kaybıdır, ekonomik kayıptır, yazıktır. Ölen her insana yazıktır. Iğdır'da, Dağlıca'da ölen askere de polise de yazıktır. yedi P K K'linin cenazesi Malatya morgunda, annesi babası var hepsinin, yazıktır. on bir cenazemiz sivil insanlar Cizre'de defnedilmeyi bekliyor. Hepsi yazıktır. Bunların hiçbiri olmayabilirdi. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı baldıran zehri içmeye hazır olduğunu gösterebilseydi bunların hiçbiri olmayabilirdi. Başarabilirdik. Çok yaklaşmıştık çünkü. yirmi sekiz Şubat Dolmabahçe Deklarasyonu'ndan sonra bir hafta içerisinde Türkiye'nin bu yüz yirmi yıllık Kürt sorunu en ciddi aşamaya gelebilir, en ciddi çözüm noktasına gelebilirdi. Ve biz yeniden o noktaya dönmedikçe ülkemizdeki kaosun yayılma ihtimali, her tarafa derinlemesine, genişlemesine yayılma ihtimali maalesef ki her geçen gün artarak devam edecek. İşte değerli kardeşlerim, Cizre'de dokuz gündür, on gündür yaşanan şeyler öyle tesadüfen ortaya çıkmış ve bir ilçede cereyan etmiş bir asayiş sorunu değil. Bu nedenle Cizre konuşulurken, Cizre'deki dayatmalar, katliamlar tartışılırken bütün bu siyasi gelişmelerden bağımsız ele alınamaz. Cizre'yi inşallah bugün yarın sokağa çıkma yasağı meselesiyle çözeriz, çözeceğiz. Buna inanıyorum. Sonsuza kadar Cizre'de sokağa çıkma yasağı olmayacak. Fakat sorun bitmiş olmuyor. Cizre'de insanlar sokağa çıkınca da sokakta özgürlüğe, demokrasiye doğru yürümüyorlar. Sorun bitmiyor. Sorunları çözme konusunda demokratik siyasetin daha fazla rol alması, öne çıkması konusunda Halkların Demokratik Partisi olarak hep birlikte, halkımızla birlikte çok daha fazla çaba sarf etmek zorundayız.
Bizler gençlerimizin silah kullanmasını değil, demokratik siyasetle sonuç almasını arzuluyoruz. Yüzyıllardır bu topraklardaki şiddet döngüsünün, şiddet çarkının, ölüm çarkının bitmesini istiyoruz. Bunun için halkımız bize oy verdi. Bunun için destek verdi. Bunun için bizim önümüzü açtı ve bunun için bugün arkamızda duruyor. A K P'nin yapmaya çalıştığı da H D P'yi işlevsizleştirerek, H D P'yi hiçleştirerek halkın demokratik siyasete olan umudunu kırmaktır. Tam da bunu yapmaya çalışıyorlar. İşte bu, bu insanlara dağın yolunu göstermektir. Devletin ve hükümetin yaptığı en büyük hatalardan biri budur. Dün basın açıklamamda söyledim. Birkaç gün sonra veya birkaç yıl sonra yine bazı sosyologlar, araştırmacılar yazıp çizecekler. İşte Cizre'den kaç genç daha çıkmış, niye çıkmış acaba? İşsizdiler, fakirdiler, yoksuldular, kandırıldılar. Hiç öyle uzatmaya gerek yok o sosyologlar, yarın bir gün yazıp çizecek olanlar. Gelin bakın Cizre, gençlerin daha niye çıktığını anlarsınız. Şimdi Cizre'deki gençlik nasıl demokratik siyaset yapacak? Biz insanları siyasete, H D P'ye yaklaştırmaya, çekmeye çalıştıkça devletin politikaları ısrarla gençleri daha itmeye çalışıyor. Sonra da niye on bin kişi daha çıktı? Bizim suçumuz mu? Bizim hatamız mı? Bizim yanlış politikalarımız mı? İşte bunlar yapıyorlar. Bak seksenlerde böyle yaptılar. doksanlarda bunun aynısını yaptılar. Bugün Cizre'de, Yüksekova'da, Nusaybin'de, Silvan'da, Lice'de, Varto'da yaşanıyor ama doksanlarda bu coğrafyanın tamamı böyleydi. Sıkı yönetim ve olağanüstü hal. İşte Cizre'de yaşanılan her şey her yerde yaşanıyoruz. Ve her gün yıllarca bizim bütün çocukluğumuz onun içinde geçti. Ben ilk defa şahsen otuz yaşında olağanüstü hal dışında nefes aldım. Bir gün. Olağanüstü hal kaldırıldığında otuz yaşına gelmiştik. Yaşamımızın tamamı olağanüstü hal ve sıkı yönetimlerle geçti. Onun içinde büyümüş çocuklarız biz işte. Bak Cizre'ye şimdi bunu yapıyorlar. Güvenlikçi yanlış ve hatalı politikalar tam da böyledir işte. Zannediyorlar ki on beş bin polis, jandarma, özel harekat Cizre'ye yığdığınız zaman başarılı olursunuz. Bu kadar küçük düşünebilir mi insanlar ya? Şimdi samimiyetimle söylüyorum bakın. İnanarak söylüyorum. dokuz gündür gönderdiğiniz özel harekatçıların dokuz gündür Cizre'de yaptığı P K K propagandasını otuz yıldır P K K Cizre'de yapmayı başarmamıştır.
Şu geceleri çıkıp tankla, panzerle sokakları, evleri, camları tarayan özel harekatçılar. Anonslarla halka hakaret eden, küfür eden özel harekatçılar. Zannediyorlar ki şu anda halka boyun eğdiriyoruz. Ben savcı olsam hepsini P K K'ye yardım yataklıktan tutuklar içeri atarım. Şu anda bunu yapıyor. Gerçekten de devam P K K'ye yardım etmek istiyorsanız biz engelleyemiyoruz. Devam edin. Sokağa çıkma yasağı orada değil. Her yerde ilan edin. Devam edin bakalım. Her yerde çocukları, kadınları, gençleri öldürün. Cenazelerini gömmelerini engelleyin. Yaralıların hastaneye gitmesini engelleyin. Ambulansa ateş açın. Doktoru hastanede dövün. Yapın bakalım. Siz bugünün özel timlerisiniz. Sizin emekli olmuş abilerinize gidin bir sorun. Onlar neler yaptılar burada? Siz daha yeni başlamışsınız. Gidin sorun emekli olmuşlarınıza. Neler neler yaptılar burada. Bak. Bak bir zamanlar Cizre'ye parti tabelamızı asamazdık. Sizin o emekli işkenceci, jitemci abileriniz burada görev yaptığı zaman parti tabelamızı asamazdık Cizre'ye. Yoktu parti teşkilatımız. İzin verilmezdi. Fakat onlar halkı zulümle dize getireceklerine inanırken bizler imanla, inançla, iradeyle halkı ayağa kaldıracağımıza inandık. Bak şimdi o dönem parti tabelamızı astırmayanlar emekli ama partimiz Cizre'de yüzde doksan dört oy almış durumda. Dolayısıyla bugün, bugün bunu yapmaya devam edenler zaten peşinen yenilmiş olanlardır. Hiçbir şekilde başarı şansı olmayan, hiçbir şekilde sonuç elde edilemeyecek, geride sadece acılar, geride sadece kırılmalar bırakacak yanlış güvenlik politikalarıdır. Bizler Cizre'nin yanındayız derken işte bu nedenle sadece Cizre'nin değil aslında bütün Türkiye'nin yanındayız demiş oluyoruz. Cizre yanıyorsa her yer yanıyordur. Sadece bugünü düşünen politikacılar kin ve nefret tohumlarının ekilmesine, halklar arası duyguların kırılmasına yol açıyorlar. Batı'da faşizmi, ırkçılığı besliyorlar. Yarın bir gün çözüm sürecine, barış sürecine dönelim dediğimizde geride işte yakılmış yıkılmış parti binaları, şehitliklerde çoğalmış mezarlıklar ve kırılmış halkların yüreği kalacak.